Şifa T V. Yaptığımız araştırmalara göre kudret narı hakkında en çok merak edilenler: kudret narı nerede bulunur? Kudret narının faydaları, kudret narı nasıl tüketilir ve hazırlanışı nasıl yapılır? Videomuzu izledikten sonra tüm bu soruların cevabını bulacağınıza inanıyoruz. Kudret narını çeşitli internet sitelerinde on beş ila kırk lira arasında bulabilirsiniz. Eğer internetten alışveriş yapmak gibi bir alışkanlığınız yoksa aktarlardan rahatlıkla bulabilirsiniz. Kudret narını kendim yetiştirmek istiyorum diyorsanız yine internet sitelerinde bunların tohumları satılmaktadır. Dilerseniz bu tohumları alıp bahçenizde rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Kudret narının hazırlanışı. Kudret narını herhangi bir karışım hazırlamadan dalından kopartın ve hemen sonra balla karıştırıp tatlandırın ve o şekilde tüketin. Kudret narının bir başka hazırlanış şekli de şöyledir. Öncelikle yıkayıp çekirdeklerini çıkartıyoruz. Sonra bir bıçak yardımı ile küçük parçalara bölüyoruz. Bu parçaları kavanoza koyarak üzerine de zeytinyağını döküyoruz. Kudret narını bu şekilde birkaç hafta bekletiyoruz. Bu şekilde beklettikten sonra yumuşamış bir kıvam aldığını ve zeytinyağının içinde dağıldığını göreceğiz. Tabi bu karışımı ara sıra çalkalamayı da unutmayalım. Fakat bu karışımı güneşte değil de gölgede bekletmek gerekiyor ve arada bir de havasını alıyoruz. Peki kudret narını taze bulamadığımız zaman nasıl hazırlarız? Öncelikle kudret narının çekirdeklerini güzelce çıkartıyoruz ve küçük küçük doğradıktan sonra bir kiloluk bala karıştırıp o şekilde bekletiyoruz. Ağzı kapalı şekilde bir ay kadar bekledikten sonra bu karışımın sulandığını göreceksiniz. Şeker hastalarının bu karışımı kullanmaları sakıncalı olabileceği için bu tür hastaların da bu karışımı zeytinyağı ile yapmaları tavsiye edilir. Aynı zamanda zeytinyağı meyvenin içindeki etmenleri eritmesi daha kolay olacaktır. Kudret narının faydaları. Yapılan araştırmalara göre kudret narının faydaları şu şekilde sıralanmıştır. Karaciğeri temizler, detoks görevi görür, kan dolaşımını hızlandırır ve gut hastalığından kaynaklanan ağrıları azaltır. Kudret narının suyu bağışıklık sistemini kuvvetlendirir ve enfeksiyonlara karşı vücudun direncini arttırır. Kan şekerini düşürür. Bu durum ikinci tip diyabet hastaları için önemlidir. Kudret narının suyu düzenli içilirse ayak ve eldeki mantar enfeksiyonlarının tedavisinde de etkili olmaktadır. Kudret narı beta karoten bakımından çok zengindir. Göz hastalıklarına iyi gelir ve görüşü kuvvetlendirir. Yine aynı şekilde kudret narı düzenli olarak kullanılırsa vücudun gücünü ve enerji seviyesini arttırır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şifa T V ekibi olarak hepinize sağlıklı ve huzurlu günler dileriz. Hoşça kalın.
Şifa T V.